Merhabalar. Rize'de kurmuş olduğumuz hava kaynaklı ısı pompalarının kontrolleri ve yeni aşamalar için burada bulunmaktayız. Şu anda her türlü zor ortamda olduğu gibi yine kışın ortasında Rize'deyiz. Ve şu anda kar yağışını görüyorsunuz. Lapa lapa bir şekilde kar yağıyor. Dışarısı -3 derece. Şu anda hava kaynaklı ısı pompalarımızda bakın. Tam performans suyunu hazırlamış ve beklemeye geçmiş durumda şu anda. Şimdi burada 4 adet 20 kW'lık cihazımız bulunduğunu söylemiştim daha önceki videolarımızda. Performanslarını test ediyoruz. Kaç derece hava şartlarına kadar ne kadarlık bir çalışma sağlıyor, nasıl bir performans gösteriyor, COP değerleri nerelerde, onları da ölçümlerini yapmaya çalışıyoruz. Şu hava şartlarındayken cihazımızın COP'sinin hala 4'lerin üzerinde, 4.2, 4.3 civarlarında olduğunu gördük. Bu gayet başarılı. Tam ölçümler bittiğinde tekrar videolarla bilgilendirme yapacağım. Yeşil Enerji ısı teknikleri yeni ısı pompaları kurulumlarına ve en zor şartlarda, en zor koşullarda dahi olsa servis hizmetini devam ettirmeye çalışmakta. Yeni bir ısı pompası kurulumu ve yeni bir servisten yeni çekmiş olduğumuz videolarla sizlerle görüşmek dileğiyle. 4 tane 20 kW'lık ısı pompamız var. Şu anda kompresörlere bakalım. Netleştirelim. Evet. 1. Bakın bağımlı 1 kapalı. Bağımlı 2 kapalı. Bağımlı 3 kapalı. Bağımlı 4 sıcak su yapıyor. Çok düşük bir alanda çalışıyor. Şu anda dış ortamımız -2 derece. Şu anda hatta şöyle giderse bağımlı 2'nin değil bağımlı 4'ü gösterelim. Şimdi dış ortam -1.4 okuyor. Sıcak gazını 29 yapmış. Bu bağımlı 3 tabii çalışmıyor, pardon. Şöyle yapalım. Bağımlı 4'e çıkalım. Dış ortam -1.5. Sıcak gazına bakın 91 derece. 91.3. Sıvı hattı 47.5. Evaporatörün üzeri -12 derece çıkmış. Ama hala çalışmaya devam ediyor. Zaten pompa alanına görüldüğü üzere bir tane pompası çalışıyor. Diğerleri kapalı konumda.